Kazı esnasında kurbağa çıkması. Kurbağa çok daha farklıdır. Eğer iki metre ya da daha aşağıdan kurbağa çıkıyorsa bu altının ta kendisidir. Belirli dualar okunduktan sonra kurbağaların üzerine kan akıtılır. Kan akıldıktan sonra tüm kurbağaların altına dönüştüğünü görüyorsunuz.
Elli, dört, iki,
Bu genelde kilise mahzenlerinde ya da benzer ibadet yerlerinde karşımıza çıkan tılsımdır. Yalnız iki çeşit tılsımlı kurbağalar vardır. Biri mağaralarda, diğeri kiliselerde. Bu anlattığımız kiliselerde çıkan kurbağalardır. Bunların boyu en büyüğünden bir büyüktür. Mağaralarda çıkan kurbağalar ise cinlerin ta kendisidir. Bunlar normal kurbağadan bile çok daha büyük olur. Eğer böyle bir şeye denk gelirseniz bu mağaranın çeşitli odalarında yüklü miktarda defineler bulmak mümkündür.
Elli, dört, iki.
Tabi tek sorun bu kurbağaları aşmak. Bunun için işinin ehli hoca desteği şarttır. Kurbağa tılsımına çarpılıp altı ay hoca hoca gezen kişilere şahit olduk. Siz de aynı hataya düşmeyin.